Nefisle yüzleşmede halede ilk halka. O sallallahu aleyhi ve sellem tıpkı bir güneşti. Tuluğuyla çağlar aydınlanmış ve bütün yıldızlar görünmez olmuştu. O, güneşler güneşiyle ziyadar olan pırıl pırıl bir kameri münir idi. Harici vücut urbasıyla matlağında belirince, çevresinde o ziyayla nur efşan bir hale oluşmuştu. Bu haleyi teşkil edenler, nübüvvet minberinden onun dirilten soluklarına evet diyen ilk bahtiyarlardı. O sallallahu aleyhi ve sellem milimi milimine kendini izleyen ve onun enfes rengine boyanan bu bir numaralı kutlulara yıldızlarım diyor ve arkalarından gelenlerin onlara uymalarının kurtuluş vesilesi olduğunu olacağını hatırlatıyordu. Onun tarafından denen ve düşünülen şeylerin hiçbiri havada kalmamış, ötelerden, öteler ötesinden gelip o mirat-ı mücellaya akseden semavi ziya, onun çevresinde bir nur halesine dönüşmüştü. O sallallahu aleyhi ve sellem çevresindeki bu yıldızlar topluluğuna gözleri aydınlık, sürekli o nurul envarı aksettiriyor, o aydınlık ruhlar da çevresinde halelendikleri kameri müniri bütün derinlikleriyle içtenleştirip mücella birer ayna halini alıyorlardı. Az bir değişiklikle Nabi merhumun şu iki mısrağı bu tabloyu ne güzel aksettirir. Odur ki hale içre kürsi nübüvvette, güruhu encüme nur ayetin tefsir eden mehtap. Evet, çok kısa bir süre içinde her biri ayneyi kamer halini alan o müstahit fıtratlar, temel kaynak öteler ötesinden o nur efşan zat aleyhissalatü vesselamın halesi şeklini alan ve gözleri kamaştıran engin bir nuraniyete ermişlerdi. Pervaneler gibi sürekli o ışık kaynağı çevresinde pervaz ediyor ve misliyet çerçevesinde hep ona ait semavi güzellikleri aksettiriyorlardı. Bu müstesna keyfiyetleriyle idi ki onlar bütün cihanlara söz dinletecek kıvam ve derinliklerinin yanında tevazu, mahviyet, sıradanlık görüntüleri ve sürekli kendileriyle yüzleşme hususiyetleriyle de dudak uçuklatacak bir derinlik sergiliyorlardı.
Hele bir şairimizin ifadesiyle bu Bekru Ömer'u Hazreti Osmanu Ali efendilerimizin kıyas kabul etmeyen enginlikleriyle gök ehlini imrendirecek bir konumda bulunduklarını söylemek mübalağa olmasa gerek. Onlar melekleri imrendirecek kalbi ve ruhi derinliklerinin yanı sıra her zaman kendilerini yerden yere vuruyor ve hep bir mücrim, haşa ve kella, tavrıyla oturup kalkıyorlardı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bu halenin en parlak ve en nurefşan simalarından biriydi. Menhelül azbil mevrudu ve beslenme kaynağı, dilbeste olduğumuz Hazreti Ruhu Seyyidil Enam miratında temaşa etti veralar verası, envaru esrarı. Kendiyle yüzleşip içini Allah'a dökerken o veliler serveri Sıddık-ı Ekber ve onu takdir eden de canlar canı Hazreti Peygamber olmasına rağmen şöyle sızlanıyordu. Allah'ım, şüphesiz ben kendime çok zulmettim. Günahlarımı senden başka bağışlayacak yoktur. A canımın cananı, sen cahiliyenin yaşandığı dönemde bile günahın rüyasını görmedin. Şayet bu akrabul mukarrabinden olmanın iniltileri ise Allah bizi de o iniltilere bağışlasın der, günahkar dilime bir kilit vurur, sonra da sessizlik murakabesine dalarım. Dediklerin arkandan gelenlere mesaj mülahazasına bağlı bir beyan ise, bu kez de vay bizim halimize der inlerim. Beni affet ve bağışla, bana merhamette bulun, şüphesiz sen yegane gafur-u rahimsin. Hayat-ı seniyeleri boyunca hiçbir zaman çizgi kayması yaşamamış ve her an bir adanmışlık ruhuyla hep ona koşmuş, ruhanilere dudak ısırtan bu dırahşan çehre yine günah diyor ve içinden gelen bir yarlıganma hissiyle Hakk'a yönelip ona bu şekilde dil döküyordu. Sayıp döktükleri hususların rüyasını dahi görmemiş bu abide insan, her şeyden evvel o nur halesi içinde otağını kuran ilklerden biri ve birincisiydi. Keza o, Ayne-i Samed, Andelibi Zişan sallallahu aleyhi ve sellem, ötelerin sesi soluğu ilahi nefehatı sunabileceği açık bir sine ararken, elini göğsüne vurup bana, bana diyen en hüşyar gönüldü. Bu kabullenmeyi hayatının sonuna kadar derinleştirerek yaşayan bir vefalı sadıktı. Mekke'de 13 sene dilbeste olduğu Efendiler Efendisi'ni koruma adına bir sıyanet meleği tavrı sergilemiş ve kendisine Mümin-i Ali Firavun dedirtmişti.
Ölüm bacayı sarınca da canlar canıyla gözünü kırpmadan en tehlikeli bir yolculuğa evet demiş, yola koyulmuştu. İç içe endişelerin yaşandığı Sevri Sultanlığında kalbi hep efendisini sıyanet etme endişesiyle atıvermiş ve tir tir titremişti. Hakk'ın inayetiyle bütün gailelerden sıyrılıp münevver şehre varınca da bu kahramanlığını devam ettirmiş ve melekleri gıptaya sevk edecek bir görüntü sergilemişti. Sergilemişti ama bütün bu mezayasını nisyana gömerek hemen her zaman Allah'a iç döküşleriyle de bir sıradanlık tavrı içinde bulunmuştu. Piştarı ve pişuvasının, ona canlarımız kurban, deyip ettiklerini virdü zeban etmenin, dile dolamanın yanında öylesine içten içe sızlanmıştı ki, imrenme murakabesine dalmıştı melekler ve Hakk'ın mükerrem ibadı. İşte o sızlanışlardan birkaç küçük damla, az bir tasarrufla yakaran gönüllerden. Lütfet kuluna ki zadı, azığı pek kalil. İflas etmiş haliyle gelmiş kapına ey celil. Günahı büyük mü büyük, yarlığa günahlarını ne olur? O bir şahsı garip ve bir günahkar abdi zelil. Ondan isyan, nisyan ve iç içe yanılma. Bekliyor senden ihsan üstüne ihsan ve atayı cezil. Nice olacak halim, yok bende bir hayırlı amel. Sui amalim çoklardan çok, zadı taatim kalil. Beni yakacak ateşlere soğuyuver de ey Rab, tıpkı dediğin gibi dün fi hakkıl halil. O dipdiri gönülden kendiyle yüzleşme ve hakka teveccüh adına bu ne derin sızlanış, bu ne engin bir iç murakabesi. Sanki yukarıda birkaç kelimecikle ifade edilen vefa abidesi o değilmiş de sıradan biri üslubuyla içini döküp durmuş gibi. Pek çok nebiye bile müyesser olmayan başarılara imza atması da, sayısız terör hareketlerinin hakkından gelmesi de, Hazreti Şehinşah'ın onun hakkındaki takdirkar ifadeleri de, Hazreti Sıddık'taki o engin mehafet hissi, mehabet mülahazası ve ihsan şuuru televvünlü muhasebe duygusunu tadile yetmemişti.
Evet, o öyle başarılı bir devlet adamı, hakkaniyet ve adalet timsali, çizgi değiştirme ve kayma bilmeyen bir yüksek karakter idi ki, hayatı seniyelerinin her faslı ayrı bir kahramanlık destanı mahiyetindeydi. Merak edenler Mahmud Akkad'ın abkariyatına bakabilirler. Ama onun melekler kadar temiz ruhu hiçbir zaman bu edip eylediklerine takılmamış, o her zaman düz bir insan gibi rehnumasının arkasında tir tir titremiş ve kendini sorgulayıp durmuştu. Sorgulayıp dururken de yapıp ettikleri ve asırlarca cehdü gayret isteyen baş döndürücü başarılar adeta zihninden silinip gitmiş gibiydi. Keşke bu mülahazalar pireyi fil gösteren bu çağın bencil sergerdanlarına da bir şeyler ifade edebilseydi. Ama heyhat, bugünün gafilleri bunları hiç görmediler ve hiçbir zaman görme azmü ikdamında bulunmadılar, bulunmayı da düşünmediler. Zira dünyaperestlik onları kör ve sağır haline getirmişti. Hayatları cismaniyet ve hayvaniyetin dar koridorlarında geçiyordu. Habersizdiler kalbi ve ruhi yaşamdan. Böylelerinin uyanmaları ekstra bir lütuf teveccühüne kalmıştır. Hakkın engin rahmetinden ümit kesilmez ama beyindeki nöronların bütünü şimdilik buna evet diyemiyor. Bu itibarla da ben böyle bir tembih ve tenebbühü o inayeti hassaya havale ederek konuyu bir noktalı virgülle kafiyelendirip bir başka abide şahsiyete geçmek istiyorum.